bahçe köyüne giderken. Burdur ilinde acemi el eğitimi ve 10 günlük dağıtım izni sonrası yedek subay olarak öğretmenlik görevimi yapacağım yer Bitlis idi. 11 Mayıs 2003 Cumartesi günü Havza ilçesinden Bitlis iline hareket ettim. Bitlis bana şark görevi gibi gelmedi. Çünkü daha önce 4 yıl üniversite için ağır ilinde bulunmuştum. Burası ağrı. Doğunun en son sınırı. Nedense termometre gösterir burada sıfırı şeklinde yazdığım şiirimde sert kışın tüm hiddetiyle beyaz gelinliğiyle birlikte uzun süre misafir kaldığına şahit olmuştum. Bitlis ilinin otogarında ayağımın tozu ile ilmiliyetin binasına yönelmiştim. Etraftaki tarih kokan eserlerinin arasında kendimi ilmiliyetime attım. Yeni görev yerim olan Bittis'inin Ahlat ilçesi olduğunu öğrendim. Ahlat, tarihi çok seven benim için açtı. Anadolu kapalarının ardına kadar açıldığı, Sultan Alparslan'ın ordusunu konakladığı, buram buram Selçuklu atalarımın izlerinin Van Gölü kenarındaki mezar taşlarına kazındığı yerdi. Ahlat ilçesinde tarihi kümbetler, tarihi Selçuklu mezarlığı, camiler ve şehrin yamacında şehri bekleyen bir suvari andıran Abdurrahman Gazi Türbesi hoş geldiniz diyordu gelenlere. Ve ben de hoş bulduk dedim içeri girdiğim ilçe milli eğitim müdürü İsmail Yurttaş Bey'e. İsmail Bey gözlüklerini itinalı bir şekilde takmış olarak huzur veren sesiyle karşıladı beni. Ve bana gelin şöyle bakalım öğretmenim dedi. Yanındaki duvara iliştirilmiş büyük haritanın önünde. Ben emredersiniz komutanım demiştim ağız alışkanlığı olarak. E asker ocağının bizlere vermiş olduğu yetki devam etmekteydi. Sen bahçe köy ilkokulunda görev yapacaksın. Bahçe köy ilkokulunu bul bakalım demişti bana. Yanındaki duvara iliştirilmiş haritaya göstererek. Ben de ellerimi haritaya değdirerek yukarıya doğru ilerledim ki bahçe köy ilkokul yazısını görmüş olarak duraksadım. Demek ki burası dedim. İsmail Yurttaş Bey Evet öğretmenim. Bahçeköy İlkokulu orası. Mus sınırına yakın bir köy. Erhan Bey var o okulda. Birlikte çalışacaksınız. O sana yardımcı olur dedi. Şimdi yan tarafa git yazını al ve onlar sana köye giden minibüslerin kalktığı yeri tarif edecekler. Tekrardan hayırlısı olsun dedi. Ben de teşekkür ederim müdürüm diyerek odadan çıkıp yan odaya geçtim. Artık atandığım yeri olan bahçeye gitmek kalmıştı İlçe Milli Eğitim'den aldığım bilgiler doğrultusunda köye giden minibüslerin kalktığı kahveye gittim. Selam verip kendimi tanıttım. Çok memnun oldular. Biraz sonra köyün muhtarı Mehmet Altuntaş geldi. Birlikte çay içildikten sonra bana sıcaklık gösteren tüm kahve eşrafına tekrar tekrar teşekkür ettim. Az önce kahvede tanıştığım o güzel insanlarla aramda bir gönül bağı kurulmuştu. Minibüse binmeden önce kısa bir alışveriş öncesi etrafa daha dikkatli baktım. Tarih ile doğanın kalbinin bir arada bulunduğu nadide bir yerdi burası. Van Gölü masmavi görüntüsü ile insana huzur verirken Süpan Dağı'nın tüm ihtişamı ile ayağa kalkmış hali beni kendimden geçirdi. Kendime gelebilmek için uzunlamasına uzanan heybetli Nemrut Dağı'na baktım. Minibüs köye doğru harekete geçtiğinde kahvedekilerin arkamdan ellerini sallamaları beni çok etkiledi. Minibüs tırmana tırmana asfalt yoldan gidiyordu. Tarihi kümbetlere, taş evlere ilgiyle bir çocuk gibi bakarken yavaş yavaş yükseklere tırmanışa geçtiğimizi hissediyordum. Yolun kenarındaki yazılara bakarken ova kışla Alakır köylerin yazısı gözüme ilişti. Nihayetinde asfalt yoldan çıktık. Toprak yola girdik. Minibüsün tümseklere çıkışı ve tümseklerden inişi bizleri bir beşik gibi sallarken ben etrafı minibüsün camından izlemeye devam ediyordum.